Herkese merhaba. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. TV ve magazin dünyasından haberlerle sizlerleyim. Müge Anlı'da işlenen Bedriye Kılıç'ın şüpheli kaybında yeni detay. Eşi Tayfur, akrabalarını, canlı yayına bağlanmayacaksınız, diyerek tehdit etti. Bedriye Kılıç'ın nerede olduğu henüz bilinmiyor. Canlı yayında olayın ayrıntıları konuşulmaya devam ediyor. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında Konya Akşehir'de eşiyle tartıştıktan sonra sırra kadem basan ve aylardır kendisinden haber alınamayan 35 yaşındaki 3 çocuk annesi Bedriye Kılıç aranıyor. Cinayete kurban gittiği düşünülen Bedriye Kılıç'ın şüpheli kaybıyla ilgili yeni detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Şüphelerin odağındaki eş Tayfur Kılıç'ın Bedriye'yi dövdüğü ve akrabalarını canlı yayına bağlanmamaları için tehdit ettiği ortaya çıktı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında Konya Akşehir'de eşiyle tartıştıktan sonra sırra kadem basan ve aylardır kendisinden haber alınamayan 35 yaşındaki 3 çocuk annesi Bedriye Kılıç aranıyor. Cinayete kurban gittiği düşünülen Bedriye Kılıç'ın şüpheli kaybıyla ilgili yeni detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Genç kadının yakınları Bedriye'nin eşi Tayfur tarafından öldürüldüğünü düşünüyor. Tayfur Kılıç ise hakkındaki her iddiayı yalanlamaya devam ediyor. Sizce Bedriye Kılıç öldürüldü mü, kaçtı mı? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Gündemdeki yeni konulardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.